0.16-15 gram seviyesinde küçük bir gümüş para var. Tuğla. Paranın ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuzdur herhalde. Vanquish'in hassaslık testi ve mineral arkasından bu küçücük gümüş parçasını nasıl alacak? Hassasiyet ev ortamı olduğu için 2 kademe falan düşük. Evet, 2-3 kademe aşağı yukarı düşük. Şöyle gösterelim. Önce bir tuğlaya herhangi bir tepkimiz yok. Diğer tuğlaları da kontrol edelim. Bunlarda da herhangi bir ses tepkime yok. Şu şekilde. 1. İkinci tuğla. 3 tane tuğla. Arkası 0.15, 0.16 gram gümü küçük bir gümüş. Harika ve muazzam. Bu parayı 3 tuğla arkasından muazzam şekilde alıyor. Minelab Vanquish. Rakamsal değerini göster. 7, 6 seviyesi. Bir de boştayken de gösterelim. 9 seviyesi. Rakamsal ayrım kapasitesi boştayken ve tuğla ardındayken dahi neredeyse birebir çok yakın. Şu 3 tuğla arkasından paranın küçüklüğünü görüyorsunuz. Müthiş.